Hello Gen Z ekibi. Birazdan parmağımı şıklatmamla dünya tersine dönecek ve karakterleriniz şu ankinin tam zıttı olacak. Ayrıca şu anki hallerinizi tamamen unutacaksınız. Fakat tüm parçaları birleştirip dünyayı bu absürtlükten kurtarabilirseniz gerçek birer kahraman olacaksınız.
Ay yine ne saçmalıyor bu?
Yönetmenim bir sal bizi ya. Vallahi bak basket maçım var zaten akşam.
Benim de sınava çalışmam lazım.
Niye açıklama yapıyorsam? Oldu bile. Bir şey hatırlıyor musunuz?
Bir liran var mı?
Güzel. Şimdi videoyu başlatabilirim ama ondan önce ne yapıyorsunuz? Bu serinin devamı için videoyu beğeniyorsunuz ve tabii ki kanalıma abone oluyorsunuz. Umarım şansınız yaver gider ekip. Şimdilik hoşça kalın.
Daha fazla dayanamayacağım. Bakın okula ne getirdim. Oo. Pandora mı o? Hayır, onun adı Pandora. Versene iki gün takayım. Mm-mm, çok beklersin. Mamim aldı. Keşke benim de annem bana böyle şeyler alsa. Sen önce o taktığın çantayı mı değiştirsen? <laughs> Kıyamam sana. Diğer çantam tamamen yırtıldı.
Ah şu fakir kız. Şşş, sessiz olun, odaklanamıyorum. O da ne? Ne? Gençlik gördün mü? Yo.
Günaydın canlarım, günaydın mükemmel öğrencilerim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Günaydın hocam. Günaydın hocam. Günaydın hocam.
Günaydın hocam. Günaydın hocam.
Evet, sınavlarınızı okudum. Yani biliyorum çok gereksiz şeyler bu sınavlar falan. Bana kalsa hiç yapmam ama okulların durumu da belli. Mineciğim seksen beş, Berkcan doksan iki, Sudenaz doksan altı. Bu sefil hayattan okuyarak çıkacağım.
Ebubekir Sıddık seksen sekiz,
Berra'cığım Aman çok da umurumda.
yirmi üç.
Bir kağıt parçası hayatımı belirleyemez. Ay çok doğru söyledin canım benim. O yüzden ne yapıyoruz? Bu kağıt parçalarını böyle yırtıp atıyoruz.
Oo hocam yine mi sınavsız geçeceğiz? Belki çalışmak istiyorduk.
Bana kalsa okula bile gerek yok ama ben şimdi size formaliteden hemen notlarınızı giriyorum. yüz, yüz, tabii ki sana da yüz. Hepinize yüz giriyorum.
Çok fazla ses var. Lütfen biraz sessiz olur musunuz? Odaklanamıyorum.
Ya kusura bakma çocuğum. Biz sana istersen yeni bir sınıf tahsis edelim. Sen orada yoganında, meditasyonunda istediğin her şeyi yap. Al bakalım.
Teşekkürler Üstad Fitnat.
Ee, bugün ne yapalım istersiniz?
Valla ders hariç ne olursa bana uyar. Hocam bence parti verelim.
Harika fikir. Sudenaz fakir kızım. Hadi sen git bize bir kantinden güzel güzel pizza getir.
Tamam hocam ama benim param yok ki.
Ay canım, istediğin para olsun. Dert ettiğin şeye bak. Hadi al bakalım.
Sudenaz uyan. Çok güzel olacağım. Burası saunamız. Ruhunuzu satsanız alamazsınız. Bu sen değilsin. Uyan. Ay, bu ne ya? Çok demode. Ay, bu, bu ben olamam. Bana ayna verin çabuk. Al canım. Her zaman yanında ayna taşırım. Ne? Bu arada krem falan ister misin yani? Ellerin oldukça çatlak gözüküyor. Ben fakir mi oldum?
Yanlış anlama ama sen hep öyle değil miydin? Ayrıca yani insanların maddi durumu hep iyi olacak diye bir şey yok.
Tabii ki değildim. Allah kahretsin ya. Bu işte bir terslik var. Ayrıca sen ne okuyorsun?
Stephen King'den Misery. Korku kitabı en sevdiğim.
Sen korkak değil miydin?
Saçmalama, bu gece yarısı korku filmine gidiyorum. Üstelik bu yılın en korkuncu. Bunlar benim için çerezlik şeyler.
Berkcan korkusuz olmuş, Mine aile baskısı görmeyen havalı bir hayat yaşıyor. Ebubekir Sıdık basketbol yerine yoga yapıyor. Ve Berra başarısız bir öğrenci mi? Bir düşündüm de Berra öyle kalabilir.
Kızım senin kafa gitti herhalde. Biz gayet normaliz. Hadi hadi pizzaları getir bize.
Tamam hocam, hemen getiriyorum.
Hep bu anı beklemiştim.
Hocam partiden önce şu korku filminin fragmanını izleyelim de bunlar üç buçuk atsın, ben hayatta korkmam.
Aa tabii canım, nasıl isterseniz hemen açayım.
Korku seansı başlıyor gençler.
Geldim. Berkcan, hemen şu pizzalardan bir dilim ye.
Yok ya, ben istemiyorum. Hadi hocam başlatın fragmanı.
Sen her zaman açsın, unutuyor musun?
Ya yok, ben aç değilim zaten, öyle kolay kolay acıkmam.
E, yesene şunu.
Allah Allah. Berkcan uyan. Hala doymadım ki. <laughs> Beni bekleyin lan. Beyni sana oyun oynuyor. Sadece uyumalısın. Karnın acıktı, uyan. Pizza. Oo. Hmm. Aşırı acıkmışım. Oo, bu kitabın sıramda ne işi var?
Az önce bu kitabın en sevdiğin kitap olduğunu, ayrıca gecede korku filmi izlemeye gideceğini söyledin.
Asla. Böyle bir şey dünya tersine dönse bile söylemem.
Tabii ya.
Ne?
Dünya tersine döndü. Şunlara bir baksana. Özellikle de bana bak.
Alo. Hürdaneciğim tatlım, lütfen beni bir daha arama, tamam mı? Gönderdiğimiz paralar sana bir ay yeter.
Mine asla bu kadar cesaretli davranamazdı. Tamam, dünya kesinlikle tersine dönmüş. Ama ne yapacağız?
Önce onları bu durumdan kurtarmalıyız. Berra hariç.
Nasıl?
Tabii ki geçmişte bağlantı kurabileceğimiz birkaç eşya sayesinde. Ben nasıl paraya dokunduysam, geçmişi hatırladıysam sen de pizzaya dokunarak geçmişi hatırladın. Kısacası onlara da öyle eşyalar bulmalıyız. Zeka tatlı. Zeka mı? Abi aksanım bile değişmiş. Hemen bu durumu düzeltmeliyiz, tamam mı?
O zaman Mine'yi temizlik malzemesiyle kendine getirebiliriz.
Çok mantıklı. Sen normal halinde böyle akıllı düşünebiliyor muydun ya?
Eski kırıcılığına dönmüşsün.
Ay canım, alınmıyorsun değil mi? Hocam biz bir dışarı çıkıp geliyoruz.
Ne? İzin verir mi?
Tabii tabii. Hadi gel.
Ya dur. Vay, bunu bitirseydim. Tamam, geliyorum.
Hah, İşte burada. Hadi buldum, gel. Sen al. Hiç dokunamam.
Temizlik hizmeti ayağınıza geldi. Mine, bir şey hatırladın mı?
Mineciğim. Hah, yanlışlıkla döktüm. Ne yapıyorsunuz? Her yer ıslandı. Sana zahmet diğerleri alıver. Ben mi? Hayatımda o şeyi hiç kullanmadım.
O zaman bir dene, belki alışırsın.
Mine, uyan. Kendine gel, hadi uyan. Vlada mı? Bu benim en büyük travmam. Ayrıca bu gözlük ne? Bu eşyalar benim değil ki.
Oh, çok şükür kendine geldi.
Ne, ne oldu ki? Uzun hikaye. Hocam biz bir hemen gidip geliyoruz. Arkadaşlar dersi mi bırakacağız? İstediğinizi yapın. Ebu Bekir'i düzeltmeliyiz. Biz ne yaşıyoruz gerçekten anlamıyorum.
Ebu Bekir. Ters dünya gerçekten çok garip.
Ebu Bekir. Merhaba hocam.
Gol be!
Her şey çok garip.
Nereye ya, bana ikinci adam lazımdı.
Ebu Bekir. Ebu Bekir nerede? Hmm, bunların tersi hiç çekilmez.
Om.
Ebu Bekir. Şşt, sessizlik.
Om.
Şşt, Ebu Bekir.
Tamam, bunu sen istedin.
Om.
Ebu Bekir önde başladı.
Ebu Bekir uyan. Geçmişi hatırla ve kendine gel oğlum, hadi uyan.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorum ben?
Sanırım yoga. <laughs>
Bu kafamdaki ne? Yarın basket maçım var. Ne yogası?
Her şeyi anlatacağız ama önce Berra'nın da eski haline dönmesi gerekiyor.
Onu nasıl döndüreceğimizi biliyorum. En sevdiği seriyle.
Berra böyle kalsın diyenler.
Hayır, o arkadaşımız Berra, tut.
Ay! Ne oluyor ya? Ben sınıf birincisiyim. Başarısız bir öğrenci değil. Uyan! Uyan! Ben sınavdan yirmi üç mü aldım?
Tabii ya. Yolda gördüğüm ev.
Ne evi?
Ters ev. Berkcan sana söylemiştim ya.
Hiç hatırlamıyorum.
Baş aşağı duran bir ev vardı. Kesinlikle oraya gitmeliyiz.
Kulağa o kadar mantıksız geliyor ki.
Karakterlerimizin terse dönmesi, dünyanın garip bir hale alması, hatta Fitnat Hoca'nın şu anda dersi boş bırakıp içecekle parti yapması normal mi sizce? Yani tek yapmamız gereken bence o ters eve gidip bir tuhaflık varsa onu düzeltmek.
İyi de nasıl gideceğiz ki? Şu anda okul saati.
Ee, Fitnat Hocam, sizin arabanız var mıydı?
Ah, evet canım, tabii ki var.
Ya bizim ufak bir işimiz vardı. Araba anahtarınızı rica etsem.
Alın tabii canım. Sizin mişçesine kullanın.
Hadi gidelim.
Gelirken bir tane daha alın bundan. Güzelmiş.
Oha oha. Çok havalı duruyor.
Bu nasıl bir ev ya?
Girince göreceğiz. Hadi gençler gelin. Yok artık.
Aa, tamam nasıl kaldık? Tamam nasıl kaldık? Ya yere düşersek ne yapacağız lan? Bir anda düşer miyiz?
Berkcan, yer çekimi her zaman dünyanın merkezine doğru. Dünya tersine dönseydi derken bu kadarı kimin aklına gelirdi ki? Kapı niye kapandı ya? kırk bin beğeni geldiğinde kapı açılır mı?
Dünyayı tekrar eski haline getirmek istiyorsanız ilk kural. Bu videoyu izleyenler yarışma bitene kadar kırk bin beğeni atmazsa bu evden asla çıkamazsınız.
Ne? Bu çok zor.
Hayır, bunu kesinlikle başarabiliriz. Baksana şu anda herkes videoyu beğeniyor ve beğendikçe de bu bar dolmaya başlıyor.
Size güveniyoruz. Videoyu beğenip bize destek olun ve bu dünyayı tekrardan eski haline getirelim.
Fakir yarışmacı, sen mutfağa ilerle.
Sana diyor Berra. Hiç sanmıyorum canım. Dünya düz olsaydı olabilirdi. Mutfağa git. Şaka değil mi bu? Bana demediğini söyle seni aptal dış ses bozuntusu.
Tam olarak sana dedim. Mutfağa geç.
Dünya normale döndüğünde önce seninle hesaplaşacağım.
Sözde cesur olan yarışmacı yatak odasına git.
Ebu Bekir sana diyor.
Kanka yalnız sözde dedi. Bu durumda tabii ki sen oluyorsun.
Ben zaten buradayım ki. Ben cesur değil miyim? Tamam değilim. Bay bay. Yer çekimine meydan okuyorum.
Akraba mağduru, sen de çocuk odasına git.
Kim olduğu çok belli.
Yogacı, sense tuvalete gideceksin. Gerçekten mi? En olmayacak yer bana mı geldi? Başarısız öğrenci oturma odasına.
Başarısız mı? Yalnız ben okul birincisiyim.
Orasını göreceğiz.
Oha lan. Burası çok güzel. Tek sorun yatak tepede. Of ya, şimdi orada mis gibi uyumak vardı.
Bu ev gerçekten çok garip. Yani neden? Sadece neden? Tek sıkıntı buradan Sudenaz'ı direkt olarak görüyor. Ne oluyor be? Duvar kapandı. Ha, bu şaka mı?
Açın! Duyuyor musunuz?
Evet, duyuyoruz ama bir şekilde çıkmamız lazım.
Gerçekten mi? Burada mı kaldım?
Yandık. Vallahi yandık. Nasıl çıkacağız ya?
Eğer bir saat içerisinde uyumadan durabilirsen kazanacaksın.
Bir saat mi? Hayır, lütfen. Bir saat boyunca nasıl dayanacağım lan? Uyku müziği de vermişsiniz zaten. En sevdiğim şeyi elimden aldınız.
Öf, alt tarafı bir saat uyumayacak. Bundan daha kolay ne olabilir ki? Hmm, acaba bu yemek takımlarını nereden almışlardır? Bizim evdekiler daha güzel. Daha doğrusu eski ev, eski hayat. Bakalım neler varmış. Ciddi misiniz? Dolap bile açılmıyor mu? Bakalım ne varmış? Her şey ters mi? Burada da mı? Şuraya bakın. Sonunda bana layık bir şeyler bulabildim. Sizle yağsız salata yapabilirim bence. Gel buraya. Siz kimsiniz be?
İçinde iyilik olduğunu bize ispatla. Bir saat boyunca yaşlı amca ve teyzenin her istediğini yerine getir.
Ne? Bu hayatımın en zor challenge'ı. Amca bey ve Nine Hanım lütfen beni zorlamayın, tamam mı? Gerçekten bir şey istemeyin benden.
Bana kurabiye getir. Bana da çay yap, koyu olsun.
Mutfak tavandayken mi?
Lan tuvalet bile ters. Bu arada burası birazcık kokuyor mu?
Yarışma için özel bir koku yayılıyor. Ve her dakika bu koku daha da artacak. Görevin potaya en az yüz basket atmak.
Aslında bu normal şartlarda çok kolay gözüküyor ama bu leş koku beni boğuyor lan, bu ne? Ben iyiyim.
Ee, şimdi ne yapıyorum?
Projeksiyondan tavana yansıyan soruları çözeceksin.
Bu kadar mı? Eminim çok basit. Sadece kalem ve kağıt rica etsem.
Öyle diyorsan.
Bu ne şimdi? Bu gerçekten haksızlık. Dünya tersine dönünce yazılar da mı tersine dönüyor? Hmm. Hayır, gerçekten lütfen. Hayatımda bir kez olsun çocuk bakıcılığı olmasın.
Dünya tersine döndüğü için onlar sana bakacak.
Onlar mı bana bakacak? Bu küçük veletler mi? İşte buna hayır diyemem. Bu kadar harika bir görev kırk yılda bir gelir.
Çocuklar, bir saat boyunca ben ne dersem o.
Peki, dünya tersine döndüğü için çok zekiyiz. Kitabımı okuduktan sonra istediğin her şeyi yaparım.
Ben gerçek bir ressamım.
Neyse ki yatak tavanda. İstesem de uyuyamam. Yer de sert zaten. Bir şekilde kazanırım.
O zaman yatağı hemen klonluyorum.
Ne? Ya kaybetmem için bu kadar uğraşma olur mu? Hayır ya. Hayır. Bunu bana yapmayacaktın. Lan.
Harbiden leş gibi kokuyor ya. Hadi Bekir yapabilirsin. Lan bu top inik. Gerçekten bana inik top mu verdiniz? Her neyse. Yeteneklerimi gösterme zamanı. Lan ne oluyor? Yeteneklerimi mi kaybettim?
Ters evdesin. Eski yeteneklerini unut.
Bana bunu yaptığınıza gerçekten inanamıyorum. Olmuş mu bari? Çay da demlenmiştir umarım.
Bu çay bayat. Yeniden demle.
Çok tatsız.
Şu dolapların da bir tozunu al.
Kül kedisine döndüm resmen.
Uyumamalıyım. Uyumamalıyım. Dayanabilirsin Berkcan. Dayanabilirsin.
Bitti.
Şu masayı bir sil.
Orası tepede görmüyor musun teyze hanım?
Sen bilirsin. Yarışmayı kaybedersin.
Ya yok artık. Ortamı niye kararttınız? Sanırım gerçekten dayanamayacağım. Diyorum ben. Sudenaz yuh. Ama bir şey söyleyeyim mi? Beni ancak bunun cırtlak sesi ayakta tutabilirdi.
Şu halime bakın. Onu beğenme, bunu beğenme yeter be, neyi beğendireceğim ben size? Hayatımda bu kadar hizmeti hiç kimseye yapmadım. Ama neyse ki siz ponçik yaşlıları memnun etmenin bir yolu daha var. Bana banka hesaplarınızı söyleyin. Bu görevi bitirip dünya tekrar düzgün bir haline döndüğü an zengin olmuş olacağım ve size yüklü bir miktarda para göndereceğim. Anlaştık mı?
Bu hile.
Hmm.
Ama yine de bitirdi.
Bitirdim.
Hadi hadi süre bitmeden. Bendeki bu yetenek doğuştan koçum. Ben de bitirdim. Oh be, kurtulduk.
Benim de buradaki işim bitti. Onlar bana her ne kadar sürekli eziyet etseler de ben bu oyuna düşmem. Ve o yüzden onları ödüllendirdim. Ve senin oyununa da düşmedim. Sonucunda da tabii ki kazandım.
Mine abla ters dünyada bile bizi seviyor.
Ve sorularım da bitti. Doğru mu?
Matematikten anlamıyorum, herhalde doğrudur.
Hepsini tek tek önce temiz bir kağıda çektim ve tabii ki çok rahat bir şekilde çözdüm.
Herkes bitirdi ama son yarışmacı uyuya mı kaldı?
Berkcan?
Kardeşim umarım uyumamışsındır.
Yer çekimine meydan okuyorum.
Ve başardık, hadi çıkalım.
Ee, bu kapı hala açılmıyor.
Beyni barı dolmak üzere. Kapı açılacak.
Başarabiliriz. Hadi siz beğendikçe yükseliyor. Çok az kaldı. Hadi oluyor, açılacak kapı.
Bence onlara fazla güvenmeyin.
Sen öyle san. Bizim izleyicimiz her zaman bizi destekler.
Bir ses mi duyuyorum?
Keşke bu yarışmaları daha zor Hemen kazandılar.
Arkadan geliyor.
Video da kısa oldu zaten.
Yönetmen Mete.
<laughs> Merhaba ekip. Al işte, gerçekten canın sıkıldı ve dünyayı tersine çevirmeye mi karar verdin? Rating gerekiyordu, onu da yaptım.
Tamam, madem yarışmayı kazandık o zaman şimdi her şeyi düzelt.
Peki.
Ay, deprem mi? En korktuğum şey. Ne oluyor ya?
Oo, ne oluyor lan?
Düzeliyor mu? Oha lan!
Dünya tersine dönseydi isteyeceğiniz şey ne olurdu? Yorumlara yazın.
Beğeni oranı anlık olarak kırk bini geçtiyse çıkabilirsiniz. Ama ondan önce bir sonraki bölümün konusu bu zarfta.
İçini açtığımızda bizi kesinlikle bir maceranın beklediğinden eminim desem. Berkcan'ın mirası mı?